Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, zaman zaman sizlerle İslam miras hukukuyla ilgili olarak yapmış olduğumuz paylaşımlara bugün kız çocuğunun mirastaki durumuyla devam edeceğiz. İslam miras hukukuna göre kız çocuğu mutlaka mirasçı olur. Kız çocuğu mutlaka mirasçı olurken şu üç durumdan birine göre mirastan payını alır. Birincisi, eğer ölenin çocukları sadece bir kız çocuğundan ibaret ise bu durumda bu bir kız çocuğu ölenin mirasının yarısını alır. İkinci duruma göre eğer ölenin çocukları sadece kız çocuklarından ibaret olup birden fazla iseler, bu birden fazla kız çocuğu ölenin mirasının üçte ikisini eşit bir şekilde bölüşerek paylarını alırlar. Üçüncü duruma göre ise eğer ölenin çocukları kız erkek birlikte ise, yani sayıları ne olursa olsun, kız ve erkek çocuklar aynı anda mirasçı olurlarsa bu durumda erkek çocuklar kız çocukların bir pay daha fazla alacak şekilde mirası taksim ederler. Sayıları ne olursa olsun, kız veya erkek çocukların sayıları ne olursa olsun, bu durumda erkek çocuk kız çocuktan bir pay daha fazla alacak şekilde taksimatı yaparlar. Mesela erkek iki alırken kız çocuğu bir pay alacaktır. Burada sayı ne kadar fazla ise ya da ne kadar azsa rakamlar bu durumda değişmemektedir. Evet değerli dostlar, bugün de kız çocuğunun mirastaki payını ifade etmeye çalıştık. Allah'a emanet olunuz.